Çubuğumuzu bulacağız. Şu geçen seneki kalemimiz. Bu kalemin üzerinde iki tane şıvga var. Bu şıvgadan anaca yakın olanı bırakmamız gerekiyor. Şöyle. Burada da geçen seneki kalem üstünde iki tane göz var. Bunun anaca yakın olanı bırakıyoruz. Burada da yine aynı iki tane anaca yakın olanı bırakıyoruz. Şurada da geçen seneki kalem şu. Üstünde iki tane şıvga var. Anaca yakın olanı bırakıyoruz. Niye derseniz, Allah izin verir de üzüm olursa bu anacın taşıması kolay olur üzümü. Eğer daha uzun olanı da bıraksak o zaman taşıması zor olur. Şuraya çıkan kalemlerimizde şuna maşık derler. Bunu dikersek Allah izni verirse çabucak tutar. Gövdeden çıkan gözleri de alıyoruz. Şurada yine zaten çubuk kendini gösteriyor. Bunu komple alıyoruz. Şurada da şu taze kalemi bırakacağız. Gövdeye, anaca yakın olduğu için.